İş kanunumuz ve iş mevzuatımız özürlüleri ve eski hükümlüleri birçok yolla, birçok hükümle korumaktadır. Özellikle bunlara iş yerlerinde belli kotalar tanınması mevzuatımızın temel ilkesini oluşturmuştur. Özürlü kavramı yurt içinde işe yerleştirme hizmetleri yönetmeliğinde ayrıntılı biçimde tanımlanmıştır. Dilerseniz bu tanımı şimdi size okuyayım. Özürlü doğuştan ya da sonradan herhangi bir nedenle bedensel, zihinsel, ruhsal, duyusal veya sosyal yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybetmesi nedeniyle toplumsal yaşama uyum sağlama ve günlük gereksinimlerini karşılamada güçlükleri olan ve korunma, bakım, rehabilitasyon, danışmanlık ve destek hizmetlerine ihtiyaç duyan kişilerden çalışma gücünün en az %40'ından yoksun olduğu Sağlık Kurulu raporuyla saptanan kişilerdir. En az %40 kayıp arıyoruz özürlüler bakımından. Aynı yönetmelik eski hükümlüleri de düzenlemiştir. Eski hükümlü. Bir yıldan uzun süreli bir cezadan veya devlet memuru olmaya engel bir suçtan hüküm giyen, cezasını infaz kurumlarında tamamlayan, cezası ertelenen, koşullu salıverilen, özel kanunda belirtilen şartlardan dolayı istihdam olanağı bulunmayan ve ömür boyu kamu hizmetlerinden yasaklı bulunanlara söz konusu yönetmeliğe göre eski hükümlü denir. İşte 50 ya da daha fazla işçi çalıştıran işverenler özürlü ve eski hükümlüleri belli oranda istihdam etmek zorundadırlar.